Merhaba, şimdi en büyük hayranlarından olduğum Ali Elmacı ile beraberiz. Kendisi ressam, film yapımcısı, heykeltıraş, bir yani multidisipliner, bu çok klişe bir laf ama bir sanatçısın. Öncelikle film macerasını az önce uzunca dinledik.
Hı hı.
Ama benim en çok merak ettiğim bu video art demiyorum, bunlar film.
Aha, film ben de.
Bütün senaryoyu sen mi yazıyorsun ve bütün sahneleri, o storyboard gibi sahneleri bir resim gibi çalışıyorsun.
Evet. Hı hı.
Bu nasıl bir süreç?
Aha.
İnanılmaz bir süreç <laughs> bana göre ama.
Teşekkür ederim. Aslında bu her şey bir hikayeyi oluşturmakla, o hikayeye karar vermekle başlıyor. Onu yazıyorum, sonra sahnelerini hesap ediyorum. Nasıl bir dekorda olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki herkes kendi işini yapıyor. Hani dekoru bir sanat yönetmeni yapıyor. Müziğini işte
Müzik sanatçısı varsa müzisyenler yapıyor.
o müzisyenler yapıyor. Ama tabii ki bütün her şeyin temelini neyin ne olacağını en başta ben oluşturuyorum.
Peki genelde, şimdi genelde demeyeyim aslında bu son birkaç film üzerinde Pilevneli Galeri'de de izlediğimiz üzere bir koleksiyonun hikayeleri bu.
Aha, aha,
Yani fikir aslında hep diyorsunuz ya beni rahatsız eden bir şeylerden çıkıyor.
aha, aha.
Bu filmlerin fikirleri de bir seri, o serinin filmleri gibi.
Tabii.
Yani
Evet, aslında bu filmlerin hikayeleri aslında son sergim ikiyüzlülük temasıydı ve o ikiyüzlülük temasından yola çıkarak ürettiğim işler oldular.
ikiyüzlülük
Yani o sergimin bir parçası filmler.
parçası. Filmlerde oynayan karakterleri de yapım ekibiyle beraber belirlediniz mi, yoksa böyle aklında hep birileri oluyor mu?
E,
Yani film noktasına varacak
şöyle bazı filmlerde evet, Aleyna en baştan beri Aleyna'ydı. Ahmet Rıfat'la Onur da öyle. Tadına bakınca kokusunu da aldım. Filmi biraz 6 kişilik, 7 kişilik bir kadrodan oluşuyordu.
kalabalık, evet.
Bazıları arkadaşımdı. İşte Bulut'la beraber çözdük o konuyu. Sağ olsun gerçekten bu konuda o da çok başarılı biri.
Harika. Peki bu Spagetti Western filmlerinden ilham almak.
Ha, evet.
En çok hangi film ya da hangi yönetmen desem Tarantino diyeceksin. <laughs> Yani hani öyle bir şey.
Tarantino diyebilirim. Film olarak da işte İyi Kötü Çirkin aslında Sergio Oliveira.
Film olarak ne? İyi Kötü Çirkin.
Evet.
Evet, harika.
Hı.
Peki yeni projeler, yani projeler dediğim yeni film var mı? En çok merak edilen soru.
Yeni film olacak ama bu bir süreç, hemen resim yapmak gibi çok kolay olmuyor.
Teması o.
Şu an hani bunun yeni projelerin üzerinde konuşmak için henüz çok erken ama mutlaka olacak.
Erken ama. Resim de aynı zamanda yeni bir sergi çalışma.
Çalışıyorum. Yeni bir seri üzerinde çalışıyorum resimde.
Hı hı.
Bir sergi değil, bir seri.
Seri.
Onların da ilk
Ufak bir teaser verebilecek aşamada mıyız değil.
bu şeyleri ya şöyle aslında şu anki serimin henüz ismini koymadım ama konseptini söyleyebilirim. Street Fighter oyununu bilirsin.
Evet.
Orada level atlamak için böyle ve ekstra puan almak için bir araba parçalardı yumruklayarak, tekmeleyerek karaktere.
Evet, evet, evet.
Aslında o parçalanan şey benim her zaman aslında tam bu bugünkü siyasi iktidar üzerinden yola çıkıyorum. Bir düzeni yok etme ve yok edip parçaladığın şeyden kendine rant sağlama ve avantaj sağlama. Bir kültür oluşma değil, tamamen bir vandalizmden bahsediyorum. Bunu yaparak kendine bir güç sağlama üzerinden yola çıkarak aslında bir ironik bir seri yapıyorum. Yani bol bol arabalar ve onları parçalayan insanlar <laughs> göreceğiz, evet.
Vurdu kırdı göreceğiz. Harika, sabırsızlanıyorum.
Ama tabii ki benim dilimde elbette.
Evet, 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 evet.
Hı.
Önümüzdeki günlerde neşeyle izleyeceğiz. Bakarken hepimiz güleceğiz.
Teşekkür ederim.
Seni de çok seviyoruz. Çok teşekkürler konuk olduğun için.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. <laughs> Sağ olun.